Kadir nerede? Kadir kafede. Emel ne içiyor? Emel çay içiyor. Kafenin adı ne? Kafenin adı Gökyüzü. Kadir hangi kahveyi seviyor? Kadir filtre kahveyi seviyor. Emel kime mesaj atıyor? Emel Kadir'e mesaj atıyor. Kafede hangi müzik çalıyor? Kafede rock müzik çalıyor. Kadir kiminle sohbet ediyor? Kadir Emel'le sohbet ediyor. Kafenin en popüler içeceği nedir? Kafenin en popüler içeceği latte. Emel ne zaman gelir? Emel akşam gelir. Kadir neden kafeyi seviyor? Kadir kafenin atmosferini seviyor. Kafede indirim var mı? Evet, öğrencilere indirim var. Emel hangi çayı içiyor? Emel bergamotlu çay içiyor. Kadir ne okuyor? Kadir dergi okuyor. Kafenin sahibi kim? Kafenin sahibi Mehmet. Emel ve Kadir ne hakkında konuşuyor? Emel ve Kadir tatil hakkında konuşuyor. Kafede hangi tatlılar var? Kafede tiramisu ve cheesecake var. Kadir hangi kahveyi öneriyor? Kadir Türk kahvesini öneriyor. Kafenin dekorasyonu nasıl? Kafenin dekorasyonu çok modern. Emel kahvesini nasıl içer? Emel kahvesini şekersiz içer. Kadir nerede oturuyor? Kadir balkonda oturuyor. Kafeye nasıl gidilir? Kafeye metroyla gidilir. Emel hangi kitabı okuyor? Emel bir polisiye roman okuyor. Kadir hangi tatlıyı seçti? Kadir meyveli kek seçti. Kafede ne tür etkinlikler oluyor? Kafede canlı müzik etkinlikleri oluyor. Emel ne zaman kalkacak? Emel kahvesini bitirdikten sonra. Kadir ne zaman gelecek? Kadir yarım saat içinde gelecek. Kafede oyun köşesi var mı? Evet, kafede oyun köşesi var. Emel hangi müziği seviyor? Emel caz müziği seviyor. Kadir hangi sandalyede oturuyor? Kadir pencere kenarındaki sandalyede oturuyor. Kafeye rezervasyon yaptırdınız mı? Evet, Emel için yaptırdım.